Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Efe arkadaşlar. Bugün e, G T A beş Pro hareketleri tekrar e, çekeceğiz. Bu arada selamünaleyküm. Bir saniye, selamünaleyküm yapabilecek miyim? Heh, yaptım. Selamünaleyküm. Lan, ne oluyor? Heh. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm yaptım. Biraz küçültelim şunu. Böyle iyi. E, tatlı oldum. Yanaklarım ponçik ponçik oldu ama aslında hiç öyle değil. Şuna bak. Eh. Neyse başlayalım. Başla. Heh. Başlamıyor. Başla artık. Biraz fazla yer kapladığı için kapatıyorum. Şu şarkıyı da özledim bayağı. Burası en yüksek dağ arkadaşlar G T A beşin. Çok saçmaydı. Ve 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 ve. Ezil kardeşim. Yanıyorum. Yanıyorum amcaoğlu. Ah, öldüm. Oh, oh, ne oluyor ya? Çok kasıyor. Çok komikti. Çok. Niye o kadar kahkahalar atıyorsunuz anlamıyorum ki. Hiç değmeden karşıya kadar geçeceğini zannettim arkadaşlar. İyi ki de öyle bir şey olmadı. Oha! Nasıl onu yaptı lan o? Uçuyorum. Süper kahraman gibi. Ölecek kesin. Aynen. Bu arabanın roketi çok güzel ya. Roket araba gibi aynı. Ama roket arabanın, yani şu zırhlı arabanın yerine hiçbir şey tutamaz.
Uy, uçuyorum.
Oh my god.
Patlat, patla lan, o jet patlar. Selamünaleyküm. Kanka patlayacaksın. Aa, onu nasıl patlamadı? Onun patlaması gerekti ama. İstediğim aksiyon olmadı. Vaa, ayı gibi dalarım, ayı gibi çıkarım. Aa! Lan o F on altı mıydı göremedim ama lan o bırakılır mı? Kafasına düşecek. Aynen. İzlemedim bu arada arkadaşlar. Sadece, sadece şey tahmin ediyordum yani. Yani ben artık alıştım. Hmm, bak bunu da çok seviyorum arkadaşlar. Hoppa. O bir canım. İkisini birden çarpıştırdı. Neyse. Bunu biliyorum. E ben bunu üçüncü kere izleyişim yani. Hatta diğer videoda da vardı bu arkadaşlar.
Please stop doing that. Listen, I fucked up, okay? I'm not going to lie. That was a really bad judgment call. But shit, Dad, I nearly died, and all you give a shit about is this fucking boat.
Ne biçim ya. Aa ben bu ben bu şeyi biliyorum, görevi yapmıştım hatta arkadaşlar.
Go.
Ve güm. <laughs> Ya o düşününce de ölünmez ya. Kardeşim patlı. Hadi ona çarpacaksın değil mi? Çok saçmaydı. Ya o adama çarpması bir mucizeydi ama çarptı. Hadi canım boss stop this. Ezilecek misin? Oha, direği kırdı. Yavaş ol biraz yani. Hayvanda diye hadi bakayım. Hayvanda diyesim yok da şimdi. Hadi bakayım. Kralsa kralsan gel de bana krallığını tasla diyorsun he. Oh yeah. Ben bunu da çok seviyorum. Her şey böyle önüne gelen her şey biçip gidiyor yani. O çıkacak sana gir şey takılacak değil mi? Aynen.
Atla kardeşim, atlayacak. Kesin, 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 kesin atlayacaksın. Düşüyor. Düşüyor. Kesin bir binayı sıyıracak ya da bir yere konduracak ya da bir yerin arasından geçeceğim diyecektim de öyle hiçbir şey olmadı.
They too busy celebrating and taking their time. But I already know I'ma get it now, though. I'ma get it now, though. I'm not slowing down, though. Coming for that crown, though.
Ne vardı şimdi orada yani?
Get that bike back. Oh, shit, it down.
İnme. <laughs> Öldü. Bu görevi biliyorum. Aa, benim canım yandı burada. Adamın kafasına çarptı. Ve Mutant Ranger uçuyor. Kardeşim Peter'ın o kayığın içine girmeyeceğim de. Senin reklamın ağzına burnuna tüküreceğim şimdi. İstemiyorum kardeşim, ben de zaten PlayStation'da var G T A beş. Hadi canım, o aralarında geçmezsin. Vallahi geçmiş. Bunu da biliyorum ki. Ben bunu da biliyorum. Takla atacaksın şimdi. Aa, bunu bilmiyordum. Vur. Güneşe doğru gidersek ne olur challenge. Vay, o kadar yükselmiş mi be? Vay, uçan arabalar serisi. <laughs> Yani öyle yaparsan olacağı da odur. Ölecek. Kesin şimdi bu da ölür. Patlamanın etkisiyle bu da ölecek. Araba yan, yana, yandıracak onu.
I'm gonna kill you. Oh, my. See that? Oh, come on! I said, fuck.
Adamın kafasına düşecek. Eee, adama bak. İlk şey. İlk görev de. Ne oldu öyle? Ya kafanı kırarım.
O paraşüt. Paraşütlerin arasından geçecek zannettim de noobluk.
I'm a true champion.
Alıştık. Geç. Sıradan bir şeyler değil.
Your beautiful new aircraft is waiting at our nearest airfield. We hope you're very happy, sir.
Hop. Ha ha ha.
Man, fuck this shit.
Ya artık şu... Aa, ben bunları biliyorum ya. Bunlar çok keriz. Patla. Patlamalısın dostum. Hadi canım, ona da patlarsın ya. Hadi görüşürüz. Kafasına düşecek değil mi? Aynen. Vay, intihar. İntihar değil. Kaçış operasyonu. Dün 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 dün. Kardeşim ne yapıyorsun? Ouch. Lan. Nasıl öldü lan?
Ha ha, your hair looks like Scribble. What the heck is Scribble? It's a game called Scribble Writer where you have to draw your own wheel.
İstemiyorum. Nasıl öldü o ya? Ee, tamam. Diğer videoda da bunu izlemiştik. Bam. Hop. Adam bacağını sıkıyor ölürken. Ölürken yanına da birisini götürüyor. Hadi görüşürüz, bay bay. Hadi canım ya. Aha, şaşırmadım da. Ben ezilmesini bekliyordum. Niye ezilmedi kardeşim? Burada yanlışlık mı var? Ne oluyor? Niye kasıyor? Niye donuyor? Niye, niye böyle oldu kardeşim? Ekran bozuluyor. Evet, ekran. Ekran düzel. Ekran ne yapıyorsun? Ekrana bir şeyler oluyor. Evet. Ekran reis. Düzelmesin. Ekran reis. Lütfen.
Heh, artık düzel lan düzel. Neyse. Son dört beş video falan izleyelim, sonra kapatalım. Biraz fazla uzun bu video. Çok ses var. Heh. Bu video niye böyle kasıyor? Bilmiyorum, sizde kasıyor mu ama bu video bende çok kastı. Ya sizde de kasması gerek. Ne saçmalıyorsam. Ee, niye kasmaya başladın kardeşim? Son iki üç video sonra kapatalım arkadaşlar. Bu video fazla uzun. Da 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 da.
Right about now, the C E O
Son iki video. Son bir video. Oo, sonuncusu da en iyisi arkadaşlar çıktı. Ben bunu çok seviyorum ya. Ya bunu nasıl yapıyorsunuz kardeşim? Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.